Merhaba arkadaşlar. Şimdi de size lahana turşusu yapacağız. Ben bu mevsimde lahana turşumu biraz fazla yapıyorum. Çünkü Haziran'a kadar, Temmuz'a kadar gitsin istiyorum. Bolca da yapıyorum. Çok da seviyorum lahana turşusu. Zaten en kolay şey de turşu yapmak. Şimdi turşunun yapım aşamasına geçelim. Ben birazcık karışık yapacağım. Bu arada havuç koyacağım. Sarımsağımız, kırmızı pancarımız, gene nohut, şeker, tuz, limon tuzumuz ve ben kırmızı pul biber koyacağım. Özellikle acılı seviyorum. Şimdi turşularımızı yapmaya başlayalım. Gene nohutla başlıyorum ben. Nohut onun mayalanmasını kolaylaştırıyor. Nohutlarımızı attık. Birer tatlı kaşığı şekerim var. Gene şekerlerimi de atıyorum şöyle çabucak. Limon tuzu atıyorum. Bir tatlı kaşığına yakın. Benim olmazsa olmazlarım. Ama en kolay şey de turşu yapmak. Ama lahana turşusu çok lezzetli oluyor. Özellikle tavsiye ederim. Sarımsaklarımın bir kısmını atıyorum. Aralara da atacağım. Şimdi lahanalarımı sirkeli sudan alıp yerleştiriyorum. Cam tavsiye ediyorum. Özellikle ben turşularımı camda yapıyorum. Hepsine biraz lahanalardan yerleştirdim. Şimdi ben bir tane, aslında bizde Sivas'ta tohum vardır. Turşuluk kırmızı biber tohumlu satılır. Ama ben bulamadım. Ben bir tanesini öyle yapacağım kendime. Acılı şöyle bolca. Başka bir şey katmayacağım. Bir tanesine pancar koyacağım. Şöyle. Yani bu sizin zevkinize kalmış. İstediğiniz her şeyi, malzemeleri koyabilirsiniz. Şunları da bol havuç. Havuç biraz atayım. Evet. Üzerine tekrar lahanalarımızdan. Şimdi lahanaları da çok sıkıştırmamak lazım. Ertesi günü birazcık yumuşuyorlar. Tekrar lahanalarınızı ilave edebilirsiniz.
Aralarına tekrar sarımsak koyun. Sarımsağı lahanada bol kullanabilirsiniz. Çünkü çok yakışıyor gerçekten lahana turşusunda. Ben bir de sarımsaklarımı doğruyorum. Lezzetini daha güzel versin diye. Şimdi tekrar üzerlerini doldurup biraz daha. Çünkü ertesi günü ben tekrar lahanaları çekecek, yumuşayacak, aşağıya inecek. Ben tekrar lahana ilave edeceğim üzerlerine. Benim kavanozlarım 3 litrelik. Her 1 litreye 1 yemek kaşığı tuz atıyoruz. Yani attım buna ben bir tane, 2 ve 3, 1, 2, 3. Böyle devam edeceğim. 3 litrelik kavanozuma, yani 1 kiloya yarım su bardağı sirke olduğuna göre 3 litreye de 1,5 bardak sirke koyacağım. Çünkü yaza kadar beklemesini istiyorum turşularımın bozulmaması için. Her birine 1,5 bardak su bardağı sirke atacağım. Şimdi biraz daha ağızlarını dolduruyorum. Ondan sonra da sularını ilave edeceğim. Dediğim gibi ertesi günü tekrar tuzuna bakacağım ve lahana ilave edeceğim. Lahanalar çökecek çünkü yumuşayacak. Şimdilik şöyle çok da sıkıştırmayayım. Hatta şundan biraz alayım. Şuna koyayım. Sularını çünkü rahat rahat arıtılmış suyu tercih edin arkadaşlar. Ağızları dolana kadar da temiz su koyacağım. Biz turşularımızı yaptık, bitirdik arkadaşlar. Bu mevsimde lütfen daha kar kış bolca lahana alın. Yazlık yaza kadar gidebilecek kadar doldurun lahana turşularınızı. Çok da kolay. Şimdiden her yemeğin yanına çıkartın. Çok da güzel olur. Şimdiden afiyet olsun diyelim. 15-20 gün sonra turşularımız olur. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.